Ne buradaki kaldırsana.
Hurdacı ibodayı İkbal'dedir.
Çorumlu kardeşlerim, hurdacı. Bak yazıyı göster, şu yazıyı bak. Şurada ne yazıyor? İkbal sitesi yazıyor kardeşlerim, İkbal sitesi. Hurdacı ibodayı da burada kardeşlerim. Ne diyoruz biz her zaman için? Aramak Çorumlu kardeşlerime hizmet Hurdacı ibodayı'dan diyor kardeşlerim. Aradığın zaman gelirim. Çorum'un her yerine, her mahallesine çıkabilir kardeşler. Biz ne diyoruz, işimizi aşkla, severek yapıyoruz kardeşlerim. Tava tencere değil, biz de verdik buna para diyor. Bedava almıyoruz kardeşler, parayla alıyoruz hurdanızı. Bedava almıyoruz. Allah nasibimize varsa gelir, değil mi? Nasip de varsa gelir.
Evet abi.
Ne diyor hurdacı ibodayı? Nasipse gelir Allah'tan, Yaradan'dan, Çorumlu kardeşlerimden. Nasip değilse ne gelir elden diyor. Bu anda İkbal'a doğru gidiyorum kardeşlerim, bak görüyorsunuz. Çek şöyle arkamdan çek İkbal'a doğru. Araba gidiyor. Geç ya buraya geç. Hurdacı ibodayı İkbal kente geliyor kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Telefon numarası 0538 718 19 17. Hurdacı ibodayı bu anda İkballar'da. Çorumlu İkbal kentinde kardeşlerim. Allah'a emanet olun.